bin dokuz yüz seksenlerin başında bizim devraldığımız Türkiye maalesef altyapı bakımından çok ihmale uğramış bir Türkiye'ydi. Özellikle ulaşım alanında, haberleşme alanında, enerji alanında çağın gerisinde kalmış bir Türkiye'ydi.
Bu söylenen sözlerin hiçbirisiyle bu meseleler hallolmaz. Önce meselenin temeline inmek mecburiyetindeyiz.
Hakikaten bugün enflasyon dediğiniz halk günlük yaşar. Halkın birinci sorunu geçim sıkıntısıdır. Sabahleyin kahvaltı edecektir, öğleyin yemek yiyecektir, akşam yemek yiyecektir. Eğer sofrasından bir şeylerin eksildiğini, cebindeki paranın bir kısmının eksildiğini her gün görürse ve netice itibariyle de dayanılamaz hale gelen bir duruma düşerse gayet tabii ki halkın feryat etmesi tabii.
Ne varsa satacağız. Bu T R T'yi de satacağız. Bunu da bilin. T R T'yi de.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana
Fakat çıktı. Çıktıktan sonra da yalan yanlış birçok şeyleri anlattı. Dürüst, kalibresi bozuk, cins, cibiliyet bozuk. Böyle bir durum var. Kendini ne kadar demokrat, özgürlükçü, kucaklayıcı göstermeye çalışırsa çalışsın, başında bulunduğu partinin genlerindeki faşistlik
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.